Günümüzde önemli konulardan bir tanesi de şudur. Tıbbi durumlar, yapılan tedaviler ne derece güvenilirdir? Ya da yapılan cerrahiler mutlaka gerekli midir? Burada olayı çok basit açıdan algılayabiliriz. Bir şekilde tıp insan sağlığıyla uğraşır ve hastalıkla uğraşır. Tıbbın ana hedefi bir şekilde toplum sağlığını korumak, oluşan hastalıkları da ortadan kaldırmaya çalışarak insana hizmet etmektir. Burada olmazsa olmaz bir kural vardır. Gerçekten bir insanın hayatını ya da yaşam kalitesini bir nevi ağız tadını etkileyen bir hastalık olması gerekmekte. Bunun ötesinde de bununla uğraşacak uzman bir hekimin olması gerekmektedir. Eğer bu durumda hasta üzerine düşenleri yapıyorsa, uzman da uzman olarak bilgisiyle, becerisiyle, etik değerleriyle ve yöntemiyle doğru işlemi uyguluyor ise sonuç daima hasta yararınadır. Bu durumda şöyle düşünmekte fayda vardır. Evet, her problemde olduğu gibi mesele sağlık ise, sorun ise konuda bir şekilde uzman olan, bu konuyu yapmaya yetkisi olan ve becerisi ve bilgisi olan, görgüsü olan ve etik olan bir hekim ya da cerrah varsa daima sonuç hastanın yararına çalışır. Özetle bunu söylemekte fayda vardır. Tıp, modern tıp, bilgili tıp, etik tıp sadece insanların değil hekimlerin de ihtiyaç duyduğu, tüm insanlığın ihtiyaç duyduğu bir kavramdır ve umarım her zaman da yardımımıza koşar.